Herkese merhaba, ben Tom'un sizlerle G230 kutu açılımı yapıyoruz ve bunu şeyden, vatandan aldım. Şimdi şöyle şu makasla şurasını deleceğim. Burada niçin aldığımı söyleyeyim. Dur şu arkadan alayım şu kulaklığı. Gördüğünüz gibi öbür Razer kulaklığım şöyle bir şekilde kırılmıştı. O yüzden bunu aldım. Fiyatı 199 falan, işte 200. Şöyle açayım hemen. Dur, açamıyorum. Çünkü bilmiyorum. Dur bir dakika. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bu videoda şöyle bir büyük yüksek bir like gelirse beni mutlu etmiş olursunuz. Bu bir 30 like gelirse iş iyi olur yani. Şunu da şöyle açalım. Şöyle. Şöyle. Şimdi kutu içeriği şöyle. Şimdi kutu içeriği böyle. Böyle yandan şöyle açıyoruz. Oo. Ha, bu çıktı. Kutusu şimdi şöyle işte. Gördüğünüz gibi. Şöyle kenara koyalım. Şimdi kulaklık bu. Gördüğünüz gibi. Bayağı büyük. Bakın şuraları. Şuraları. Ben de o Razer'da orası kırılmıştı. O yüzden işte öyle olmuştu. O yüzden işte öyle olmuştu nedir abi ya. Reis bir laf. Şunu da şöyle atalım. Şimdi gördüğünüz gibi bu şuradan açmamız lazım. Çünkü niye? Çıkmaz. Şöyle döndüre döndüre. Şimdi çıkabilir. Dur abi. Şunu çıkar. Bu arada bunun mikrofon kalitesi de bayağı kaliteli. Benim arkadaşımda vardı. Bakın mikrofonu kaliteli. Razer'ın da kaliteli. Ama şahsen Logitech mi Razer mı derseniz tabii ki de Razer derim. Çünkü benim arkadaşımda Kaan'da vardı. Onda bir deneyeyim de deneyebilir miyim dedim. Dene de falan dedi işte. Baktım. Abi ondaki ses, Razer'daki ses hiçbirinde yok. Bu arada da buna sıçayım böyle, niye yapıyorlarsa şunu, Allah'ım yarabbim. Uyuz oluyorum şöyle şeyleri açmaya. Abi dur, kapattık. Açacağımız şeyi kapattık ya. Şöyle. Tamam. Tamam, şunu da atalım. Of, bayağı ses çıkıyor. Bak şuralar çıkabiliyor, yıkanabiliyor yani. Şunu da al abi.
Şöyle bakın. Şuradan ayarlanıyor. Şöyle. Şurası metal olması işte benim için gayet iyi. Çünkü Razer'da kırılmıştı. Bakın şimdi şu şöyle dönebiliyor 90 derece. Sonra bu böyle oynuyor zaten. Mikrofonu şöyle. Benim ses kartım da var. G430'da kendi ses kartı çıkıyor. Ama benim böyle 40'a mı ne almıştım uzun zaman önce ses kartını. Buradan da şey yapıp kısaltabiliyorsunuz. Şöyle olduğunda falan açık oluyor. Şöyle. Bunu şimdi bilgisayarınıza direkt takarsanız, ya bilgisayarınız kötüyse ses kartı sesiniz çok kötü oluyor. Yani onun için ses kartı almanız lazım. Kötü bilgisayarınız varsa. Anakartı kötüyse işte. Eski ise. Şunu da şöyle bir şöyle yapalım. Şöyle. Tamam. Kablosu galiba 2 metreymiş. Şurada da şeyleri falan var. 7.1 yok bunda. 5.1 var galiba, bilmiyorum. Normal işte. Razer'da 7.1 de vardı. Hakikaten ses çok kaliteliydi onda. Bir de ben ona uygulamasından şey yapmıştım. Neyse. Kırıldı yani, olan oldu. Şöyle abi. Şu mikrofonu da şöyle ayarlanabiliyor. Bakın şöyle. Şunu da şöyle falan bükebiliyorsunuz. Şurada bir tane dış mikrofon var. Dur şöyle göstereyim. Şu dış mikrofon dışarıdan gelen sesleri engelliyor. Şuradaki içteki de sizin sesinizi alıyor işte. Neyse şu çıkabiliyor abi. Şurada şöyle şey yapmışlar. Kafanıza çok ağır gelmesin diye kulaklık. Şöyle şunu da 3 tane açayım. Şurada 1, dur 1 2 3. Şunu da 1 2 3. Tamam. Şöyle takabiliriz. Abi çok güzel bir kulaklık hakikaten. Neyse şimdi birazdan ses denemesini yapabilirim belki. Zaten videolardan falan anlarsınız. Neyse şimdi ya görüşmek üzere ya da ses kart şeyi falan yapacağım. Elveda Razer. Hadi bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.